İlkay Gündoğan'ı oyun zekası yönünden Süper Lig efsaneleriyle kıyaslıyoruz. İlkay mı, Türk futbolunun imparator lakaplı oyuncularından Oğuz Çetin mi?
Oğuz Çetin oyunu iyi okuyan, döneminin modern on numaralarından bir tanesiydi. Pozisyon bilgisi, zekiliği, liderlik özellikleriyle çok fark yaratan bir isimdi. Ama İlkay'ın devamlılığı, dayanıklılığı ve savunma özellikleriyle ben İlkay diyorum.
İlkay mı, Sosa mı?
Aynı nedenlerden dolayı devamlılık ve takım savunmasına verdiği katkıdan dolayı yine İlkay diyorum.
İlkay mı, bir dönemin büyük yıldızı Wesley Sneijder mi?
Of, zor bir yerden geldi. Sneijder döneminin en modern on numaralarından bir tanesiydi. Dikine paslar atar, ara pası atar, şut atar, gol atar. O kapalı savunmaların kapılarının sonuna kadar açar. Çok önemli bir isim, çok önemli bir on numaraydı. İlkay, tekrar söylüyorum, ekstra bir özelliği var. Dinamizmi, devamlılığı, bu nedenle İlkay.
İlkay mı, Alex mi?
Alex oyun bitiriciliği ve oyun görüşü açısından bence İlkay'dan biraz daha önde. Çünkü yaratıcı bir oyuncu, performansıyla dikkat çeken bir oyuncu. Top ayağına geldiğinde skora katkısıyla atan ve attıran bir oyuncu. Bu nedenle Alex diyorum.
İlkay mı, Mertens mi?
Devamlılık ve savunma özellikleri bakımından İlkay'ın daha önde olduğunu düşünüyorum. İlkay diyorum.
İlkay mı, Sergen mi?
Salt bir yetenek Sergen Yalçın. Herkesten önce düşünebilme yeteneği ve çabuk uygulayabilme yeteneği, kilit açma özelliği, her şeyiyle bence o ilk dokunuş, büyülü dokunuşuyla da Sergen Yalçın diyorum.
İlkay mı, Mesut Özil mi?
E, asistçi bir on numaraydı Mesut Özil. Kimsenin görmediğini en önce o görür. Uygulama konusunda da sıkıntısı yoktu. Ama İlkay bence Mesut Özil'den bir maç içinde doksan dakika içinde daha çok topla buluşan, daha çok topu üretkenlik adına kullanabilen, top rakipteyken kısmında da size daha çok katkı sağlayan bir isim olduğu için ben burada da İlkay diyorum.
İlkay mı, Rafa Silva mı?
Rafa Silva hız ama İlkay akıl diyorum. İlkay.
İlkay mı, Karpatların Maradona'sı Hagi mi?
Klasik bir on numara. Duran toplardaki ustalık, attığı şutlar, Hagi sezgileriyle oynayan İlkay ise tam bir sistem oyuncusu. Ama burada İlkay'a kusura bakma İlkay diyeceğim. Çünkü benim buradaki seçeneğim Hagi.